Merhaba değerli dostlar. Hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Güzel bir gün olsun hepiniz için ve verimli bir gün olsun. Çocuk ve Biz programında sizlerle birlikteyiz bugün. Programımızda çekingenlik konusunu paylaşacağız sizlerle. Bu konuyla ilgili çocuklarımızda, gençlerde ve büyüklerde görülen çekingenliğin sebepleri üzerine duracağız. Ve bunu yenmek için neler yapılmalıdırla ilgili hocamızla birlikte konuşacağız. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
İçe dönüklükle çekingenlik bazen birbirine karıştırılır. Ne dersiniz? İçe dönüklükle ilgisi var mıdır çekingenliğin?
Şimdi bunlar tabii birbirine yakın kelimeler. Çekingenlik, içe dönüklük, utangaçlık. Mutlaka aralarında nüans farkları var.
Evet.
Ama şöyle baktığımız zaman genellikle birbirine yakın olduğu için karıştırılmasını ben normal görüyorum. Yani tamamen inziva hayatına çekilen bazı insanlar var. İçe dönük dediğimiz bir de toplum içine çıkıp da çıktığı halde bir türlü uyum sağlayamayan, hala korkak, ürkek, çekingen davranan insanlar da var.
Evet. İçe dönüklükle ilgisi var ama aynı şeyler belki değil diyebiliyoruz, değil mi?
Evet. Tabii.
Çekingenlik nasıl başlar hocam?
Evet. Şimdi esasında çok söylendiği için belki bizim izleyicilerimizde, dinleyicilerimizde de bir ünsiyet olabilir. Hep biz hani küçüklüğe gidiyoruz ya, bilhassa 0-1 yaş arası çok önemli. Yani o 0-1 yaşında anne ile ilişkisi çocuğun, babanın çocukla beraber olması büyük bir değer ifade ediyor. Yani burada bir beraberlik, birlik, beraberlik olmazsa, baba çocuktan uzak durursa ileride çekingen olmasına sebep olabilecektir. Onun için yani anneler özellikle çocuklarını babalarının kucağına zaman zaman vermelidirler. Onları almasalar bile yani bir formülünü bulup bunu biraz da izah ederek, yani açıklamalar yaparak ileride çocuklarımızda çeşitli yan etkiler olabilir diyerek.
Hı hı.
Yani diyelim ki baba çocuğunu kucağına aldı, işte burnuna dokundu, ondan sonra çocukla konuştu.
Çocuk konuşamasa da baba konuştu. O çocuk konuşur. Yani konuşmasa da konuşmuş olur. Dolayısıyla bir şeyler ifade eder. Bakışlarıyla, işte gözleriyle, mimikleriyle, çeşitli hareketleriyle çocuk konuşur. Dolayısıyla insanlarla birebir ilişkiye girmeyi böylece öğrenmiş olur. Yani işte bol bol konuşun çocuklarla dememizin sebebi de biraz bu oluyor.
Evet. Bazen kardeşlerde mesela bir ailede bakıyorsunuz bir kişi çekingen oluyor. Bakıyorsunuz abisi de çekingen, ablası da çekingen. Genetikle ilgili boyutu da var gibi sanki. Ne dersiniz?
Tabii tabii. Şimdi bu babasına benzemiş, bu annesine benzemiş demeleri normal. Yani çekingenlik hem genetiği hem de aile yapısından kaynaklanan durumu olan bir sonuçtur. Yani zaten biz herhangi bir bu tarz beğenmediğimiz tutumları genetiktir deyip de bırakıvermiyoruz.
Evet.
Ne yapıyoruz?
Evet.
Üzerine düşüyoruz. Her ne kadar babadan, anneden de kaynaklansa tedbirini alıyoruz. Yani başka biyolojik hastalıklar vesaireler de genetik olabiliyor. Bu bilindiği takdirde tedbirlerimizi önceden alırsak, çocuklarımızın yiyeceğine, içeceğine dikkat edersek, bizim herhangi bir hastalığımız varsa aynısını belki çocuk yaşamayacaktır. Aynen onun gibi bu tarz duygusal durumlarda da genetik olan sonuçlarda değişiklikler olabilecektir. İşte bu hani şuurlu hareket etmek, bilerek hareket etmek.
Evet.
Çocuklarımızın üzerine ona göre düştüğümüz zaman inşallah bu ileride değişiklik kendisini gösterecektir.
Mesela küçük çocuğu olan bazı veliler şöyle serzenişte bulunabiliyorlar. Çocuğum öğretmenine karşı içinde bulunduğu durumla ilgili hiçbir şey söylemiyor. Mesela öğretmen ona diyor ki neden bunu böyle yapmadın diye bir soru soruyor.
Evet.
Neden ya da şunu niye getirmedin diyor mesela. Çocuk ağzını açıp da o konuyla ilgili sebep söylemiyor. O sebebini söyleyemediği için de kendisini ifade edememiş oluyor. Aileler haklı olarak da burada biraz endişe ediyorlar. Acaba benim çocuğum çok mu çekingen? Bu durumu yenemiyor, bu durumu söyleyemiyor, izahat veremiyor şeklinde. Aslında herhalde bunların öğretilebilir davranışlar olduğunu görmekteyiz biz.
Evet, evet.
Yani çocuğa orada hem öğretmenin hem de annenin öğreteceği konular var şüphesiz, değil mi?
Tabii. Şimdi çocuklarımız çekingense, mesela biz bu konuyu işliyoruz. Çekingense şu soruyu Anneler, babaların sorması gerekiyor. Okulda da öğretmenlerin. Çocuğun bu tutumu acaba bizden mi kaynaklanıyor? Yani bize bakan veçesi nedir bunun? Çocuğun gerçekten yapısı mı böyle yoksa bizden mi? Çünkü evde çok atik, hareketli olduğu halde okulda susan, hiçbir konuşmayan, çekinen çocuklar da var.
Evet.
Burada herhalde bu çocuktan kaynaklı bir durum değil. Yani belli ki okulda ya arkadaşlarından kaynaklanan onların alay etmesi vesaire veya öğretmenin tutumundan çocuğu sindirme politikası çok kızıyorsa, bağırıp çağırıyorsa, otoriter bir öğretmen var, herhangi bir davranışıyla alay ediyorsa çocuk en azı büzüşecektir, kendisini geri çekecektir.
Çok kızıyorsa.
Yani benim acaba herhangi bir sözümle şimdi bir şey söylesem insanlar gülecek mi acaba? Çocuklar, diğer arkadaşlarım veya başta öğretmen olmak üzere gülecek mi acaba diye. Bu sorunun önce sorulması gerekiyor. İşin kolay yönü bu esasında. Daha kolay olan yönü.
Hı hı.
Yani öğretmen ve anneler, babalar bizden kaynaklanan tarafları var mı diye sordukları zaman hem kendilerini eğitmiş olacaklar.
Hı hı.
Acaba neden? Çünkü mesela bu beğenmemek, çocuklarımızı çekingen yapma. Çekingen olmayan çocuk, genetik değil. Herhangi böyle bir tutum yok. Gayet hareketli bir çocuk, canlı bir çocuk ama biz bu çocuğu da çekingen haline getirebiliriz.
Nasıl getirebiliriz?
İşte bu tutumla, yani biraz önceki söylediğim öğretmenin işte bağırıp çağırmasıyla, arkadaşlarının içinde alay etmesiyle, herhangi bir sözünden dolayı olabilir, sürçebilir. Şimdi kocaman insanlar, mesela bu enkırman dedikleri insanlar bile hata ediyorlar. Ondan sonra bir espriyle o hatalarını geçiştirmeye çalışıyorlar. Onlar tabii belli bir seviyeye gelmişler.
Evet.
Bunu yapabiliyorlar.
Hı hı.
Bu insan kendisiyle ilgili olan durumları yapanlar var. Yapmayıp da geri çekenler de var.
Evet.
Başkasıyla ilgili olan bu tarz takılmalar, hataları telafi etmek başkalarına düşüyor. Yani herhangi bir öğrencimizle ilgili.
Hı hı.
Mesela arkadaşları güldü. Ya ne var arkadaşınızın o söylediği bu durumda? Ne var yani? Hepimizde olabilir böyle şeyler gibi.
Hı hı.
Öğretmen mesela onlar çocuklarla bilerek, gülerek alay edeceğine mesela böyle söyleyebilir.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla mesela beğenmemek, Bu kusurlardan birisi. Yani anne baba.
Çocuğumuzun herhangi bir organına laf atmak değil mi?
Tabii herhangi bir organla laf atmak. Ondan sonra çocuğumuzu kıyaslamak.
Alay etmek.
Tabii alay etmek, küçümsemek, çocuğumuzu küçümsemek, hafife almak.
Hı hı.
Şimdi böyle olduğu zaman <coughs> acaba annem ben şunu yaparsam deyip geri çekilme.
Hı hı.
Yani insan hakikaten ortaya çıkmadığı zaman, şiir okumadığı zaman, konuşma yapmadığı zaman veya diyelim ki spor yaparken bazı hareketleri yapmadığı zaman hiçbir şey olmuyor, eksiklik olmuyor. Çünkü yapmıyorsun, icraat yok.
Evet.
Halbuki insan fıtratı topluma dönüktür. Biz insanların arasında yaşıyoruz. İnsanların arasında yaşadığımız sürece beş duyu da bize verildiğine göre bu duyularımızı da kullanmak suretiyle toplum içinde bir yer edineceğiz.
Evet.
Bunu çocuğun kendiliğinden yapması biraz zor.
Evet.
Yani şunu unutmayalım. Herhangi bir yerdeki eğitimli çocukla herhangi bir yerdeki eğitimsiz çocuk arasında fark varsa buradaki sorumlular, yani olumsuz yöndeki sorumlular, olumsuzluklardan mesul olan insanlar, anneler, babalar, eğitimcilerdir. Yani bunun bilinmesinde fayda var.
Baba bir de sebepleriyle ilgili konuşuyoruz tabii. Mesela evde böyle ağzından çıkan cümleye bakılan, lep demeden hemen leblebi demeden çocuk hiçbir şey daha istemeden önüne her şey hazır gelen çocuklar da var. Ve evde işte sınırlar çok fazla konmamış, belirsiz kurallar çok fazla konmamış çocuklarda dış dünyaya çıktıklarında çekingen olduklarını gözlemleyebiliyoruz. Çünkü evde her şey istemeden veriliyor, dışarıda öyle bir dünya yok. Sizi kollayan anneniz gibi birinci dereceden bir yakınınız yok. Dış dünyada, sosyal hayatın içerisinde, okul hayatında. Dolayısıyla bu çocuklar da çekingen davranışlar sergiliyorlar. Bir de evde kurallar mesela konulmamış. Çocuk istediği gibi hareket ediyor, istediği zaman kalkıyor, istediği zaman yatıyor. Döküyor, saçıyor, arkası toplanıyor ve hiçbir şey denmiyor çocuğa. Sınırlar belirli değil. Çocuk nerede yanlış yaptığıyla alakalı bir bilgisi yok. Okula gidiyor, bu sefer okulda kurallar konmuş, her şey sınırları belli. Bu çocuklar da çok çekingen oluyorlar.
Tabii şimdi bu sözlerinden şu da çıkıyor. Biz işin Bir tarafında durduk. Daha çok bastırılmış çocuk üzerinde durduk. Bunu söylediğinde iyi oldu. Bir de bastırılmamış. Hazır her şey önüne konmuş.
Hı hı.
İstediğini yapmış. Yani bağırıp çağırma serbest. Dediğini yaptırıyor çocuk. Kısacası minik diktatör. Bu çocuk da toplum içine çıktığı zaman zaten eğitilmemiştir. Zaten yetiştirilmemiştir. Nasıl hareket edeceğini de bilemiyor. Yani herhangi bir yere gittiğimiz zaman bir dilekçe verilecekse bu dilekçeyi vermeyi bilmiyor. Çünkü çoğu zaman anne bu işleri yapıyordur. Onun adına bunu yapıyor.
Evet.
Biz zaten annelere şunu söylüyoruz. Bu çocuklar sizinle yaşamayacaklar. Şimdi
Hı hı.
çocuklarımız bizim yanımızda ne kadar yaşıyorlar? Yani geç kalmamış diyelim ki evde geç evlenmemiş bir kızımız 20-30 arasında diyelim evleniyor. Peki normal ömür 60, 70, 80'e de vardığına göre çoğu hayatı insanın nerede geçiyor? Evinden uzakta geçiyor.
Evet.
Bunun bir kısmı zaten işte bebeklik vesaire dönemi. O zaman çocuklarımız daha çok bizim yanımızda değil, bizim uzaklarımızda da yaşayacaklar, bizden ayrı yaşayacaklar diyerek ona göre eğitilmeliler, ona göre yetiştirilmeliler.
Hı hı. Hayatı hazırlamalı yani.
Tabii çocuk bu defa yine anne de evlense bile tamam ben geldim kızım deyip arkasından koşuyor veya oğlunun arkasından koşuyor.
Hı hı.
Bu ne kadar koşacaksınız siz? Kalp krizinden öldünüz. Sonra ne olacak yani? Bu çocuk ortada kalacak, çok büyük sıkıntı çekecek. O bakımdan bu da ilerideki çekingenliğe sebep olabilecek bir durumdur.
Hı hı.
Bizim çekingenliği işliyoruz da zaten bir noktada spotumuzda da o var. Yani büyükleri de ilgilendiren bir durum bu. Yani ama çocuklarımızdaki çekingenlik daha çok 3-6 yaş arasında kendisini gösteren, yani belirginleşen, daha önce belki de o kadar fark edilmiyor.
Evet. Hı hı.
Çocuk işte kreşe gittiği zaman kreşte konuşmuyor, sessiz, sedasız, geri çekiliyor.
Hı hı.
Evdeyken de böyle. O zaman tabii yapılabilecekler var, onları da konuşuruz inşallah.
Evet, şimdi spotlarımız diyelim o zaman.
Çok ustaca bir plan. Salih şirketteki 24 kişi içinde en silik ve etkisiz elemandı. İşe girmesinin sebebi Korece bilmesiydi. Sipariş yazılarını o tercüme ediyordu. Efendi, dürüst, birikimli olmasına rağmen Salih'te ileri derecede çekingenlik vardı. Yani sosyal fobikti. Tedavi için bazı teşebbüslerde bulundu, depresan ilaçlar da kullandı ama bir türlü sonuç alamadı. Salih tek başına problemini çözemeyince bütün ekip arkadaşları toplanıp bir plan hazırladık. Salih'i topluma kazandırmalı ve daha verimli bir hale getirmeliydik.
Haftalık şirket içi eğitimlerinden birine eğitmen gelmeyince Salih'e yabancı dil öğrenme teknikleri konulu 40 dakikalık bir sunum yaptıracaktık. Konu tam da onun ilgi alanıydı. Bize işin inceliklerini gayet güzel aktarabilirdi. Fakat plan gereği hiç kimse Salih'in malum durumu sebebiyle yaşanabilecek küçük büyük hiçbir problemin üzerinde durmayacaktı. Ayrıca bir şey daha planlandı. Aramızdan seçtiğimiz 9 kişi el kaldırıp izin isteyerek, "Şu tespitiniz çok ilgimi çekti. Peki bu konuda başka neler yapılabilir? Çok haklısınız gerçekten de. Söyledikleriniz doğru. Mesela ben size hak veriyorum çünkü geçenlerde mükemmel bir tespit bu. Olaya hiç bu açıdan bakmamıştım" gibi onu rahatlatacak, açacak, konuşturacak, motive edecek, şevklendirecek soru ve katkılarda bulunacaktı. Fakat asla Salih'i bunaltacak, köşeye sıkıştıracak, elini ayağını birbirine dolayacak sahnelere fırsat vermeksizin yapılacaktı bu. Sunum için ikna etmek zor oldu Salih'i ama başardık. Program başladı, tabii operasyonda. Herkes işini biliyordu ve tam da planladığımız gibi oldu her şey. Salih açıldıkça açıldı, konuşma 55 dakika sürdü. Daha sonra çeşitli konular belirleyip bunu ondan fazla tekrarladık. Salih'te çekingenlikten eser kalmadı. Ve işte sürpriz, ben Salih'im. Yani hikayenin kahramanı. Hiç bende çekingenlikten eser görebiliyor musunuz? Bütün ekip arkadaşlarıma gönülden teşekkürler. Salih Ayan.
Evet, bir delikanlının işte yaşadığı serüvenle alakalı spotumuzu dinledik. Demek ki insanlar bunu kader olarak kabul etmemeli.
Evet.
Çekingenliği. Yani çekingen bir kardeşimiz de kendisiyle alakalı eğer bazı atılganlık eğitimleri alırsa, mümkünse eğer bir danışmana gider, bu konuda bazı tedbirleri alırsa pek rahat bir şekilde çekingenliğini yenecektir, değil mi?
Tabii tabii. O bakımdan ben şöyle diyorum, hani bazen hafta sonlarında veya tatillerde çeşitli sosyal faaliyetler düzenleniyor.
Evet.
Çocuklarımızı buralara gönderelim.
Hı hı.
Arkadaşlarıyla uyumlu olsunlar. Ondan sonra güzel konuşma kursları oluyor. Mesela bunlara gönderilebilir. İleride yani psikoloğa, psikiyatrise gitmemek için zamanında normal eğitim verilen yerlere gönderilirse çocuk kendiliğinden açılır. Şimdi burada bu spotta da olduğu gibi yine arkadaşların rolü var burada.
Evet. Onların iyi niyeti ve çabası var.
Onların iyi niyeti ve onların sürüklemesi, onlar sürükledikten sonra da oraya onun herhangi bir Cümlesinden etkilenerek bir şey soruyorlar, kurcalıyorlar ve ondan sonra onu konuşturuyorlar. Şimdi şöyle düşünelim biz. Çocuklarımız konuşuyor. Konuşurken dikkatimizi çeken bir cümle oldu.
Hı hı.
Veya dikkatimizi de çekmese, dikkatimizi çekmiş gibi yaptık yani, olabilir. Ya kızım, o cümleyi bir daha tekrarlar mısın? Dediğimiz zaman o anda çocukta değişiklik olacaktır. Yani ha ben demek ki iyi bir şey söyledim. O zaman ben bunu tekrarlayayım diyecektir.
Hı hı.
Yani buradaki düzelmeler daha çok bu şekilde olacaktır.
Hı hı.
Yani olumsuzun üzerine vararak değil, olumlunun üzerine vararak.
Hı hı. Güzel. Evet.
Şimdi bazı yerlerde bu hitabet çalışmalarında sadece olumsuzluklara odaklanıyor insanlar.
Hı hı.
Olumlulara da odaklanarak, yani burası çok güzel oldu tarzında.
Hı hı.
Bu çocuklar, bak ne güzel oldu, sen yapamam zannediyordun, oldu.
Hı hı.
Ne güzel okudun şiiri tarzında söylediğimiz zaman çocukta bir canlanma olacaktır.
Evet. Sadece sözlerine yönelik değil belki gösterdiği davranışlarına yönelik de takdir, olumlu geri bildirimler çocuğun atılgan olması için belli nedenleri hazırlayacaktır.
Evet.
Alt nedenleri hazırlayacaktır.
Tabii.
Pek çok tabii ki genetik faktörler de var dedik, çevre faktörleri de var. Pek çok faktörler var. Bunları el birliğiyle aşabiliriz. Devam edecek sohbetimiz değerli dostlar ikinci bölümde.
Çocuk ve Biz programına yazmak için çocukvebiz@dosttv.com. Canlı yayında telefon bağlantısı için 0312 341 20 40. Kısa mesaj için Dost Çocuk yazıp boşluk bırakıp mesajınızı 3834'e gönderebilirsiniz. Twitter adresi için twitter.com/çocukvebiz.